BitMan Cripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Öncelikle arkadaşlar bugün şöyle bir piyasayı analiz edeceğiz ve tabii ki en popüler olan coinlerden BTT, Doge ve Hotcoin'de baştan bir analiz edeceğiz ve olacak senaryoları sizinle kendi düşüncelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve bu videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek verip yani kanala abone olup ve bu videoya like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar öncelikle coin360.com'dan şöyle piyasanın genel bir durumuna bakmak istiyorum. Genellikle baktığımızda haritada yine çoğunlukla kırmızılar yoğunlukta. Bunun en büyük sebeplerinden biri de az çok zaten yatırım yapan çoğu herkes biliyordur ki biliyorsunuz ki bir Thodex olayı vardı ve dün akşam itibariyle de yani dün itibariyle de ve Bitcoin borsası iflasını açıkladı ve piyasadan tamamen çekildiklerini ve yani tabii ki oraya yatırım yapan içeride coinleri olan kişiler ne durumda olacak onunla tam bir bilgimiz yok ama aynı şekilde de zaten tutuklandığını, CEO'sunun tutuklandığı falan da zaten haberleri çıktı arkadaşlar. Yani son 3-4 günde gerçekten de çok olumsuz haberler gelmeye başladı ve tabii ki de bu piyasayı çok etkili bir şekilde etkiledi, salladı yani Türkiye açısından. Biliyorsunuz ki dünyada Türkiye 4. sırada kripto para yatırımı yapan en dünya sıralamasında 4. sıradayız. Ve tabii ki de biliyorsunuz ki Türk kripto para borsalarına gerçekten de çok güvensizlik oldu. Genellikle Türk insanlarının kripto para borsalarını yani Türk kripto para borsalarını kullanmalarının en büyük nedenlerinden biri Türkçe olması ve daha bir kolay kullanım arayüzü olması. Yani bundan dolayı gerçekten de Türk kripto para borsaları da zaten çok kullanıyordu. Hani bir iki tanesi hariç gerçekten diğerleriyle benim bilgim yoktu. Yani Thodex borsası da aynı şekilde vardı. Hatta bana cep telefonumdan arayıp bana bonus teklifi bile edilmişti. Şu kadar falan para yatırsanız size şu kadar Dogecoin hediye edeceğiz gibi tekliflerle gelmişlerdi. Ve ben aynı şekilde dedim Binance kullandığım için Binance'dan hiçbir şekilde şaşmadım. Aynı şekilde Binance kullanmak isteyenlere de aşağıya %20 indirimli linkimi bırakacağım arkadaşlar. Zaten genellikle arkadaşlar eğer piyasada paranızı tutmak istiyorsanız sizlere nacizane tavsiyem ya soğuk cüzdanlar alın. Yani 450-500 liraya satılıyordu ama şu anda bu olaylar patlak vermesinden sonra gerçekten de böyle sanki kara borsaya düşmüş gibi 700-800 liraya kadar çıkartmışlar fiyatlarını. Eğer dediğim gibi trade yapmak istiyorsanız yani Binance'ı kullanın ve Binance'da da çok para tutmayın. Eğer 1000 dolarlık bir trade işlemi yapıyorsanız kardeşim 1000 dolarlık bir parayı bırakarak orada trade işlemlerine devam edersiniz. Eğer ileride daha sonra ben bunları satacağım, bir iki yıl bekleyeceğim dediğiniz coinleri borsalarda tutmayın. Yani burada hiçbir borsa güvenli değil. Aslında hani millet diyor Binance'a gelin, Binance'a gelin. Tamam, Binance'da bir güveni var ama hacklenmeyeceği ne malum. Yani hiçbir borsa burada güvenli değil. Kendinizi tamamen garantine almak istiyorsanız soğuk cüzdan kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii ki burada ya o da çok pahalı ben ona nasıl para vereyim falan diyebiliriz ama 700-800 lira hani bunu da gözden çıkarmanızı tavsiye ederim. Ha illaki almak istemiyorsanız da size şöyle bir tavsiyem olur. MetaMask cüzdanını az çok kullanan bilir arkadaşlar. MetaMask cüzdanı da nasıl kullanılır adlı videom Zaten şurada video listelerimde var. Şurada bakın 3 seri şeklinde YouTube kanalıma yüklemişim. Gidip oradan hızlı şekilde izleyebilirsiniz. Dediğim gibi eğer tutmak istiyorsanız, yani burada da aynı şekilde yine soğuk cüzdana benzer bir cüzdan şekli 12 tane kelime veriyor. Aynı şekilde sizin bir şifreniz oluyor. Bu şifreyi kimsenin bilmediği veya harfleri kimsenin bilmediği bir yerde sakladığınız takdirde, kimse ele geçirmediği takdirde herhangi biri yani sizin hesabınıza erişemez, hacklenemez. Yani bu zaten borsalardan sonra hacklenmesi yani zor olan bir cüzdan diyebilirim. Yani borsalardan daha da güvenli diyebilirim. Ve tabii ki bundan sonraki en güvenli olan da soğuk cüzdandır. Tamamen kendi cebinde taşımış olduğun soğuk cüzdandır arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi değerlendirip yapabilirsiniz. Ha, tabii ki burada da yine Ethereum ağları falan olduğunda çok fazla komisyonlar oluyor. Aynı şekilde farklı ağları da kullanmanızı tavsiye ederim, MetaMask cüzdanı kullanmak isteyenler. Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda da zaten Cointelegraph kanalından bir yerli borsa daha faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı. Aynı şekilde incelediğimizde de Türk kripto piyasası borsalarında art arda gelen kapanma haberleriyle çalkalanıyor. Yerli borsalardan Thodex hafta sonu kullanıcıların çekim işlemi yapılmadığını bildirmesinin ardından gündem olmuş ve kurucusunun yurt dışına kaçtığı söylentileri nedeniyle emniyet güçleri borsanın ofisine baskın düzenlemişti. 8 yılda da 62 kişi gözaltına alınmışlar. Banka hesaplarındaki 31 milyon liraya da el konulduğunu açıkladılar arkadaşlar ve kırmızı bültende de şu anda Thodex'in CEO'su aranmakta. Evet arkadaşlar, şöyle hemen piyasayı hızlıca analize geçiyorum. Ondan sonra DOGE HOT ve BTT coinlerimi de analiz edeceğim. Aynı şekilde şöyle Bitcoin'in dominans seviyesine baktığımızda Bitcoin dominans seviyesinde bugün 0.75 seviyelerinde bir yükseliş var. Normalde 51.12'lerden şu anda 52.07'lere kadar çıktı arkadaşlar. Yani bunun 52 ve 54 seviyelerine kadar gelmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Dominans seviyemiz gerçekten de güzel gidiyor. Altcoin market cap'imize baktığımızda da yani gün içinde normalde baktığımızda 928 milyar dolara kadar çıkmış. Şu anda gerçekten de piyasada yine bir güvensizlik, yine bir panik satışları aynı şekilde devam ediyor. Bu panik satışları düştükçe, satışları devam edecek arkadaşlar. Piyasanın yeşile dönmesi biraz zaman alacak gibi. Biliyorsunuz ki yani gerçekten de zaten bu videoyu da biliyordur. Yani piyasaya yeni atılmış bir kişi hani para kaybetmeye dayanamıyor. Yani o riski göze alamıyor. Yani parasından biraz eksilince hemen panik satışları yaparak ve tabii ki de bu Türkiye'de de bu Bitcoin borsalarıyla ilgili olumsuz haberlerin gelmesinden sonra gerçekten de piyasalarda çok geriye çekilmeler oldu. Ve aynı şekilde tabii ki de ABD'nin bir vergi %40 söylentileri de bunu etkilemiş oldu. Kripto market cap'e de geldiğimde arkadaşlar Bitcoin'in totalde değeri şu anda baktığımda da 936 milyar dolar seviyelerinde. Aynı şekilde Ethereum'da 260 milyar dolar seviyelerinde. Şu anda Bitcoin'de biraz artış ve altcoin'lerde de ufaktan para çıkışları başlamış arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda da zaten altcoin market cap'imize de baktığımızda 928 milyar dolardan neredeyse 45, 70, 80 milyar dolara yakın bir para çıkışı gerçekleşmiş arkadaşlar. Evet, şimdi özellikle dediğim gibi 3 favori coin'imiz olan BTT coin'e gelmek istiyorum arkadaşlar. BTT coin'i şöyle incelediğimde günlük grafikte şu anda dediğim gibi yatay seyir izlemekte. Aynı şekilde bir sıkışan üçgeni görüyorum arkadaşlar. Eğer bu sıkışan üçgen bu şekilde devam ederse buradan bu şekilde yeniden bir yükseliş trendine girme olasılığı var.
Tabii ki bu öncelikle panik satışlarının durması gerekiyor ve burada da şöyle bir yatırımcı da olabilir. Yani adam şurada almışsa diyelim. Yani burada düştüğünü zannedip buradan alıp yani şu an zaten bayağı düştüğü için hani gelip yani sürekli yükselmeye kalktığında sert düşüşler meydana gelir. Tabii ki siz de arkadaşlar bundan faydalanmanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde coin'in 4 saatlik ve 1 saatlik grafiğine baktığımda da bu iğnelerden yararlanmalarınızı tavsiye ederim. Yani ben genellikle gece boyu sürekli bilgisayarın başına oturur. Bu iğneleri gerçekten de hızlı bir şekilde düşüş ve inişlerinde bu iğnelerden 200-300 dolarlık girer. Normal bir şekilde buraya kadar geldiğinde de gerçekten bir %20-30'a kadar kar ettiriyor. Bu da bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu an BTT coin'i bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde yine bir şekilde günlük grafiğe dönüyorum arkadaşlar. Günlük grafikte de dediğim gibi şu anda şöyle bir yatay eksende çok da olsa da bir aşağıya yönlü iniyor, çıkıyor. Bunun nedenlerinden biri de sürekli bir yükseliş yediğinde sürekli satış baskısı yiyor. Yani yeni yatırımcı biliyorsunuz ki buna çok kişi girdi. Yani tüm sosyal medya hesaplarında BTT BTT diye diye milleti girdirdiler. Şu anda da adam yani şuradan alsa bile yani şu kadar yükseldiği an hani zararın neresinden dönerim diye satıyor. Sürekli düşüşüyor. Yani değerlendirilebilir mi? Ben biraz daha aslında düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu anki destek seviyemize de baktığımda 0.66, kendisi 0.068 seviyelerinde gidip geliyor. Bunu kırdığında daha da biraz daha aşağıya sarkacağını düşünüyorum. Çünkü bunun en büyük nedenlerinden biri panik satışı ve adamın hani aldığı seviyeye gelip yeniden satmasıyla birlikte büyük düşüşler, satışlar yiyerek düşüşünü gerçekleştiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Dogecoin'e geldiğimizde de arkadaşlar Dogecoin'de de şöyle öncelikle grafiği biliyorsunuz ki bir ara %800 bir yükselişten sonra Bitcoin, Dogecoin özür diliyorum. Dogecoin bir yatay seyire bağlamıştı. Bu yatay seyirde de baya yani aslında bu yatay seyrin en büyük nedenlerinden biri de Elon Musk hiç o zamanlar tweet atmamış. Tabii birkaç defa da attığında da çok etki etmemişti gerçekten. Zaten biliyorsunuz ki neredeyse Dogecoin'in tüm arzının yarısı bir 12 tane cüzdanda buluyor. Genellikle bu piyasaya bu balinalar yön veriyor arkadaşlar. Dogecoin'de de aynı şekilde dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz üzere dediğim gibi burada bir şekilde bir yatay seyir izlemişti. Ben aynı şekilde bakın arkadaşlar, yani 2-3 defa zaten yükseldi bu şekilde yap. Aynı şekilde bu kanalın içinde yeniden bu şekilde gidip geleceğini düşünüyorum. Genellikle Elon Musk'ın bir tweetini bekleyene kadar ara sıra yine yükselişler olacaktır. Yine aynı şekilde sizlere yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu iğneleri dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hani buradan bir aşağıya sert bir iniş yaptığında alttan toplayıp kar alabilirsiniz. Genellikle çünkü çok fırsatçı bekliyor. Hani iğne attığında yeniden toplayarak %20 %30 kar etse bile gerçekten de bu güzel bir para arkadaşlar. Aynı şekilde Dogecoin'in de bu kanal içerisinde böyle belki tahminim bir ay, bir aydan fazla da olabilir. Stabil bir hareket edeceğini düşünüyorum. Tabii ki yine ani yükselişler, ani çıkışlar olacaktır. Değerlendirmek isteyenler de bu iğneleri aşağı attığında yeni alttan toplamalarını tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii ki yatırım olarak da tavsiye eder misiniz derseniz ben Dogecoin'in aslında ilerleyen zamanda zaten şu an bayağı düştü aslında. Dün de bayağı inmişti. Neredeyse baktığımızda da 0.16 sentlere kadar bir iğne atmıştı arkadaşlar 4 saatlik grafiğe baktığımda. Aynı şekilde de yine bu destek seviyelerine yeniden geleceğini düşünüyorum açıkçası. Destek seviyemize baktığımızda 0.23 dolar seviyesinde bir desteğimiz var. Bu destek seviyelerine yaklaştıkça alım yapabilirsiniz diyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şöyle Hotcoin'e de gelmek istiyorum arkadaşlar. Hotcoin'de biliyorsunuz ki bayağı bir yükseliş oldu. Hatta bunda çoğu kişi kazandı. Hani günlerce yükselişini sürdürdü. Sürekli bir yatay hareket, sürekli bir yükseliş, sürekli bir yatay hareket, sürekli bir yükseliş diye diye yani çok güzel yerlere geldi aslında. 3 senti görmüştü. Şu anki güncel fiyatımıza baktığımızda 0.1 sent civarında görüyorum. Aynı şekilde şurada da şöyle bir kanal var arkadaşlar. Bu kanaldan bu şekilde aşağıya doğru iniyor ve tabii ki de ben bu kanal bu şekilde ineceğini düşünmüyorum. Bir V formasyonu, yani burada başlamak şartıyla bir V formasyonu çizerek, onu da hemen şurada sizlere göstermek istiyorum. Şuradan bunu aldığımda arkadaşlar buradan gelen bir çizgiden sonra yeniden bu altlardan buradan bir yerden bir destek alarak yeniden bir yükseliş trendine girmesini, hatta yani aslında burayı geçeceğini zannetmiyorum ama hani buranın da yine olsa da biraz tamamlayacağını, yeniden bir düşüş trendine girip yeniden bir sert yükseliş yaşayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şu an Cointelegraph kanalında bir incelediğimizde şu anda herhangi bir güncel haber yok. Genellikle Türkiye'nin haberleri ön planda. Biliyorsunuz ki bu borsalardan dolayı. Dediğim gibi arkadaşlar şu an piyasanın yeşillenmesi için gerçekten de bu Türkiye'den gelen art arda bu kötü haberlerin durması gerekiyor. Ve tabii ki de şunu da sizlere bildirmek isterim. Devletin eli kulağındadır. Her an maksimum bir ay içerisinde yeni bir düzenleme getireceğini düşünüyorum. Buna da hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.